Hüseyin oğlum.
Hoş geldiniz.
Biliyorsun eski toprak olsak da yeni teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Torun sağ olsun.
Dede, dede.
Efendim oğlum?
Ben yeni telefon aldım. Eskisini sen alır mısın?
Tabii alırım evladım. Seneye bir daha.
Dede, telefonu yeniledim.
Alayım eskisini. <laughs> Ama bu sene garip bir şey oldu.
Bak yeni iPhone aldım.
İyi yapmışsın oğlum.
E'si inanılmaz bir telefon ya. Hem de 4.5G uyumlu.
Yani bu eski telefonlar hep bana gelirdi Hüseyin. Sen bu işlerden anlarsın. Nereye gitti bu eski telefonlar?
Anlatalım dedeciğim. Eski telefonlar bu yıl Turkcell'e geliyor. 1500 liraya varan indirimlerle yepyeni bir iPhone'a dönüşüyor. Üstelik ne kadar eski olursa olsun tüm telefonlar için geçerli.
Hüseyin oğlum.
Hoş geldiniz.
Biliyorsun eski toprak olsak da yeni teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Torun sağ olsun.
Dede, dede.
Efendim oğlum?
Ben yeni telefon aldım. Eskisini sen alır mısın?
Tabii alırım evladım. Seneye bir daha.
Dede, telefonu yeniledim.
Alayım eskisini. <laughs> Ama bu sene garip bir şey oldu.
Bak yeni iPhone aldım.
İyi yapmışsın oğlum.
E'si inanılmaz bir telefon ya. Hem de 4.5G uyumlu.
Yani bu eski telefonlar hep bana gelirdi Hüseyin. Sen bu işlerden anlarsın. Nereye gitti bu eski telefonlar?
Anlatalım dedeciğim. Eski telefonlar bu yıl Turkcell'e geliyor. 1500 liraya varan indirimlerle yepyeni bir iPhone'a dönüşüyor. Üstelik ne kadar eski olursa olsun tüm telefonlar için geçerli.